Merhaba arkadaşlar, Ören Hanım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size iki renk kullanarak harika bir rüzgar gülü çiçek yapımını anlatacağım. Çok kolay, çok pratik, çok amaçlı kullanabileceğiniz bir çiçek modeli arkadaşlar. Kıyafetlerinizi süsleyebilirsiniz, çantaları süsleyebilirsiniz, patik üzerine dikebilirsiniz. Harika olur. Boyut olarak küçük de yapabilirsiniz. Bayağı büyük de avuç kadar ya da bir el büyüklüğünde de yapabilirsiniz. Size kalmış. İp olarak şöyle elimde nako pırlanta var. Elimde az olan iplerimi değerlendireceğim. Tığ olarak da 2.50 milimetrelik 4 numara tulip tığla öreceğim. Hazırsanız hemen şöyle iplerimi kenara alayım. Yapımına geçelim. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Elimi hafif geniş tutuyorum. 10 tane zincir çekiyorum. Bu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincir çektim. İlk zincire değil, ikinci zincire bakın. Bir, ikinci zincire başına dolamadan batıyorum. Tığıma doladım. Sıradaki zincire geçiyorum. Batıyorum, ilmeği alıyorum. Dolayıp tek seferde çektiğim çakma sık iğne yapıyorum. Tığıma doladım. Sıradaki zincire bir dolayıp iki defa da çektiğim trabzan yapıyorum. Tığıma doladım. Sıradaki zincire yine bir dolayıp iki defa da çektiğim trabzan. Tığıma doladım. Aynı zincire yine bir dolayıp iki defa da çektiğim trabzan. Şimdi tığıma iki defa doluyorum. Sıradaki zincire giriyorum. İlmeği alıyorum. Doluyorum. 2 çektim, doladım, 2 çektim, doladım, 2 çektim. 2 dolayıp 3 defa da çektiğim bir trabzan yaptım. Yine tığıma 2 doladım. Sıradaki zincire giriyorum. İlmeği aldım, doladım, 2 çektim. Doladım, 2, doladım, 2 çektim. Yine 2 dolayıp 3 defa da çektiğim trabzan yaptım. 2 doladım. Aynı zincire giriyorum. Yine 3 defa da çektiğim trabzan yapıyorum. Bu şekilde. Bu sefer 3 defa doluyorum tığıma. Sıradaki zincire giriyorum. İlmeği aldım. Doladım, 2 çektim. Doladım, 2 çektim. Doladım, 2, doladım, 2 çektim. 3 doladık, 4 defa da çektik. Yine tığıma 3 doladım. Sıradaki zincire giriyorum. İlmeği alıyorum. Yine 2, 2, 2, 2 çektim. Yine 3 defa doladım. Aynı zincire giriyorum. Yine 4 defa da çektiğim trabzan yapıyorum.
Yine 3 doladım. Son bir zincirim kaldı. Ona giriyorum. İlmeği aldım. Yine 2 2 2 2 çektim. Evet. Şekli bu oldu. Şimdi bir zincir çekiyorum. Çeviriyorum. Hemen ilk trabzan tepesine giriyorum. Sık iğne yapıyorum. Sıradakine girdim. Sık iğne yaptım. Her birine bir sık iğne yaparak ilerliyorum. Evet, böyle tepesine batarak ilerliyoruz. Başladığımız yere kadar gidiyoruz. Evet, sonuncuya battım. Şöyle batıyorum. İpi de üzerine doladım arkadaşlar. Burada beyaz rengimi kullanacağım. Beyaz ipimi alıyorum. Evet, beyaz ipimi aldım. Şöyle. Bakın tığımda 3 tane ilmeğim var diyelim. Dolayıp bu ilmeklerin içinden geçiyorum. Şöyle bir zincir çektim. Gri ipimi burada bırakıyorum ve çevirdim. Şöyle beyaz ipimi de saklamak adına şu şekilde tutuyorum. Hemen bakın tek teline batacağız. O yaptığımız sık iğnelerin tek teline batacağım. Hemen karşımdaki ilk sık iğnenin şöyle arka teline batarak bir sık iğne yapıyorum. Elimi sıkı tutmuyorum. Tığıma doladım. Sıradaki sık iğneye giriyorum. Bir alt sırada ne yaptıysak aynı işlemi yapıyoruz. Battım, ilmeği aldım, doladım, tek seferde çektiğim çakma sık iğne. Tığıma doladım. Sıradaki sık iğnenin tek telini alarak bakın bu şekilde iki defa da çektiğim trabzan. Tığıma doladım, sıradakine giriyorum, tek teline ilmeği aldım, iki defa da çektiğim trabzan. Bir doladım, aynı yere batarak iki defa da çektiğim trabzan. Bu sefer iki doluyorum. 2 battıktan sonra trabzanın boyunu uzatıyoruz. 2 doladık, sıradaki sık iğnenin tek teline batarak ilmeğimi aldım. Doladım 2, doladım 2, doladım 2 çektim. Yine 2 doladım. Sıradaki sık iğnenin tek teline batarak girdim, ilmeği aldım, doladım 2, 2, 2 çektim. 2 doladım. Aynı yere bakın. Aynı yere batarak ilmeği aldım. Yine 2, 2, 2 çektim. Şimdi 3 defa doluyorum.
Dediğim gibi alttaki trabzanların aynı şeklini yapıyoruz. 3 doladık. Sıradakine giriyorum. İlmeği aldım. 4 defa da çekeceğim. 2 2 2 2 çektim. Yine 3 doladım. Sıradaki sık iğnenin tek teline giriyorum. İlmeği alıyorum. 2 2 2 2 çektim. 3 doladım. Aynı yere giriyorum. Bakın ikincisine aynı yere girerek yine 4 defa da çektiğim trabzan. Son olarak bir tane de tek batıyoruz. Yine 3 doladım. Sıradaki sık iğnenin tek teline girerek ilmeği aldım. 2 2 2 2 çektim. Evet, aynı sayıda oldu arkadaşlar. Bir zincir çektim. Evet, ikinci yaprağımı yaptım. Üzerinden sık iğne yapacağım. Çeviriyorum. İp kırmadan yapıyoruz. Hemen ilk trabzanın başına bir sık iğne yapıyorum. Normal tepesine batıyorum bu şekilde. Sık iğne yaparak başladığımız yere kadar gidiyoruz. İkinci yaprağımızı da tamamlamak üzereyiz. Evet, sonuncuya girdim. İlmeği aldım. Şöyle geri üzerine doladım. Burada gri ipimi alıyorum. Bu şekilde bıraktım. En son doladım. Bu ilmeklerin içinden geçtim. Bir zincir çekiyorum. Ve çeviriyorum. Evet, ikinci yaprağımız bitti. Üçüncü yaprağa geçiyoruz. Hemen bu ilk sık iğnenin bakın. Buraya tek teline batıyorum. Aynı işlemi yapacağım. Bir tane sık iğne yapıyorum. Tığıma doladım. Sıradaki sık iğnenin tek teline giriyorum. Batıyorum, ilmeği aldım. Dolayıp tek seferde çektiğim çakma sık iğne. Doladım, sıradakine giriyorum. İlmeği alıyorum. İki defa da çektiğim trabzan. Tığıma doladım. Sıradakine giriyorum. İlmeği alıyorum. İki defa da çektiğim trabzan. Arka teline batarak yapıyoruz. Tığıma doladım. Aynı yere giriyorum. İlmeği alıp iki defa da çektiğim trabzan. Aynı yere ikinciyi yaptıktan sonra trabzanın boyunu uzatıyorum. Yani iki doladım. Sıradakine girdim. İlmeği aldım. 3 defa da çektiğim trabzan. 2 doladım. Sıradakine giriyorum. 3 defa da çektiğim trabzan. Yine 2 doladım. Aynı yere giriyorum. Aynı sık iğneye batıyorum. 3 defa da çektiğim trabzan. Aynı yere ikinciyi battıktan sonra trabzanın boyunu uzatıyorum. Yani 3 defa doluyorum. Sıradakine girdim. 4 defa da çektiğim trabzan.
3 doladım. Sıradakine giriyorum. İlmeği aldım. Yine 4 defa da çektiğim trabzan. 3 doladım. Aynı yere giriyorum. 4 defa da çektiğim trabzan. 3 doladım. Sonuncuyu yapıyoruz. Sıradaki sık iğnenin tek teline batıyorum. Yine 2 2 2 2 çektiğim trabzan. Evet, trabzanlarımızı tamamladık. Bir zincir çeviriyorum. Ve her birine bir sık iğne yaparak ilerliyorum. Sayalım isterseniz 4 5 6 7 8 9 10 11 12.ye giriyorum. İlmeği alıp şöyle üzerine tığımı dolayıp burada beyaz ipimi alıyorum. Şöyle. Ve beyaz ipime geçmiş oluyorum. Bu şekilde ilmeklerin içinden geçtim. Bir zincir çekiyorum. Çevirdim. Dördüncü yaprağımıza geçtik. Ne yaptık? Hemen ilk sık iğneye batıyorum. Şöyle tek teline sık iğne yapıyoruz. Sonra dolayıp çakma sık iğne. Sonra dolayıp trabzan. Evet, bu üçünü yaptığımız gibi toplamda bir beyaz bir gri o şekilde devam edeceğim. 12 tane yaprak yapalım. Sonrasını göstereceğim. Evet, gördüğünüz gibi 12 tane yaprak yaptım. Beraber sayalım. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane oldu. Son yaprağım beyaz. Şöyle çevirdim. Sık iğne yaparak geldim. Şöyle sonra şuraya batıyorum. Sık iğnemi yaptım. Şimdi şöyle tersinden iki yaprağı birleştireceğiz. Bakın şöyle şu şekilde tutuyorum. Tersinden. Gri ipimizi kesmiyoruz. Tabii siz hangi renk yapıyorsanız. Şöyle bakın. İlmeğimi tığıma geçirdim. Şöyle şuraya batıyorum. Bakın. Buraya batıyorum. Buraya zincir yaptığım yere. Ve burada da şöyle yine tek teline batacağım bakın. Tek teline batıyorum. İlmeği alıp ilmeklerin içinden geçiriyorum. Sıradaki zincir teline batıyorum. Bakın gri. Şöyle diğer karşıdan da bu şekilde giriyorum beyaz.
Sık iğnenin tek teline şu şekilde giriyorum. Batıyorum, ilmeği aldım, ilmeği içinden geçirdim. Hem bu taraftan denk geldi yuva, bakın. Buradaki zincir yuvasına giriyorum. Karşıdan da sık iğnenin arka teline girerek ilmeği alıp ilmeğin içinden geçiriyorum. Bu taraftaki bakın zincir yuvasına giriyorum. Karşıdan da sık iğnenin tek teline batıyorum. Arka teline ilmeği alıp ilmeği içinden geçiriyorum. Evet, hem bu tarafa hem karşıdan da sık iğnenin tek teline batıyorum. İlmeği aldım, ilmeği içinden geçirdim. Kaydırma tekniğiyle ilk yaprak ve son yaprağımızı birleştiriyoruz. Şöyle. Evet, şöyle sonuna geldim. Şuraya ve karşıdan giriyorum. Hatta şuraya gireyim arkadaşlar. Kaç tane kaldıysa o şekilde. Bir zincir çektim. Bakın. Gayet düzgün bir şekilde birleştirdik. Bir zincir çekmiştim, ipimi kesiyorum. Evet, şöyle ipimizi de saklayalım arkadaşlar fazlasını. Şöyle bir yere girip ilmeğimi yürütüyorum. Fazlasını keselim. Şunu da fazlasını kesiyorum. Evet, gri ipim duruyor gördüğünüz gibi. Biraz uzun bırakıyorum. Ortayı dikmek için kesiyorum. İğneme ipimi geçiriyorum, örgü iğneme. Evet, iğneme ipimi geçirdim. Şöyle buradan yukarıya çıkıyorum. Şöyle her yaprağın iç kısmına bakın, şu şekilde giriyorum. Orta kısmı kapatacağım, o yüzden şöyle bakın. Sırayla her yaprak ucundan geçiyorum. Ortayı biraz kapatacağız.
Evet, başladığım yere geldim arkadaşlar. Şöyle biraz çektiriyorum. Şöyle yere serip şeklini verelim arkadaşlar. Çok böyle şekli bozulmasın. Buradan alta iniyorum. Şöyle bakın, bu şekil oldu. Şuradan aşağıya iniyorum. Böyle şekli bozulmuyorsa daha da çektirebilirsiniz şöyle. Buradan da şöyle gri ipimle arkadaşlar ortayı kapatacağım. Alt kısımdan. Ki sonra işlem yapalım ortaya. Şöyle. Evet, böyle biraz daha kapatıp döneceğim arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi bu şekil oldu. En son arkada düğüm attığım ipimi kesiyorum. Evet, bardak altlığı olarak kullanmak istiyorsanız sihirli halka üzerine 13 tane trabzan yapıp buraya dikebilirsiniz. Ama tutacak ya da böyle tutacak da olur. Çok hoş olur hatta. Biraz bir tık daha büyük yapabilirsiniz ama bu boyutta yeter diye düşünüyorum. Şöyle inciyle süsleyeceğim arkadaşlar. Fikir olur. Sadece ortaya bir tane inci de dikebilirsiniz. Şöyle incilerimi önce göstermedim ama bir tane büyük incim var gördüğünüz gibi. Diğerleri küçük. Şöyle bunu tam ortaya gelecek şekilde dikeceğim. Şöyle. Daha ince bir iğne aldım. Şöyle tam ortaya dikiyorum. Şöyle sabitlensin diye bir tur daha içinden geçeceğim. Çok güzel olacak. Şöyle.
Düğme de dikebilirsiniz. İnce düğme de dikebilirsiniz tam ortaya. Tamamdır. Şöyle şuradan yukarıya çıktım. Tekrar incinin içine giriyorum. Şöyle küçük incilerden 8 tane alıyorum. Etrafını saracak kadar şimdi ölçeceğiz. Sizinki boyutunu bilmediğim için. Patik incisinin bir tık büyüğü diyelim arkadaşlar buna. 3, 6, 7, 8 tane aldım. Şöyle bakın. Siz ayarlamak için bu şekilde incileri geçirip şöyle ortadaki incinin etrafına sarın bakın. Ben bu şekilde baktım, ideal geldi. Sonra ilk taktığım inci bakın, küçük incinin içine giriyorum bakın bu şekilde. Girdim. Sonra buraya sabitleyeceğim. Şöyle alta iniyorum. Buradan alta iniyorum. Ve biraz ileriden şöyle çıkıp hem çektiriyorum buradan da bakın ipin öbür tarafından aşağı iniyorum. Biraz ileriden yukarıya çıkıyorum. İpin öbür tarafına aşağıya doğru iniyorum. Biraz ileriden yukarıya çıkıyorum. Böyle bu şekilde iyice sıkılayalım arkadaşlar. Çok hoş oldu gördüğünüz gibi. Evet, iyice sıkılayıp döneceğim. Evet, dikimini tamamladım. İncilerin dikimini muhteşem oldu. Harika oldu. Ben aynı renk kullanarak bir tane daha ördüm arkadaşlar. Bakın. Böyle muntazam duruyor. Hazır gibi. Renk renk de yapabilirsiniz. Bu şekilde dediğim gibi tutacak olur. Süsleme amaçlı her yerde kullanabilirsiniz. Kıyafetlerinizde, çantanızda. Böyle toka yapabilirsiniz. Dediğim gibi eğer ki bardak altlı olarak kullanmak istiyorsanız sihirli halka üzerine 13 tane trabzan yapıp ortasına dikebilirsiniz. O şekilde de olur. Şöyle iki tane edip birleştirebilirsiniz.
Şöyle araba süsü olarak kullanabilirsiniz. Daha büyük de yapabilirsiniz. Zinciri daha fazla çekip 15 zincir çekip şöyle şu şekilde boyun uzamasını sağlayabilirsiniz. Daha küçük de yapabilirsiniz. Şöyle ütülerseniz daha dik durur arkadaşlar. Ben ütülemedim ama şöyle gayet şık, harika oldu. Eminim sizler de çok beğendiniz. İnşallah anlatımdan da memnun kaldınız. Çok zevkli arkadaşlar. Günde 20 tane bile örebilirsiniz. Hem zevkli hem de çok çabuk ilerliyor. Beni izleyerek yaptığınız için çok çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Abonelik ücretsiz. Videolarımı beğenip paylaşırsanız, yorum yaparsanız bana destek olmuş olursunuz. Eğer ki şimdi değil de ileride örmek istiyorum derseniz kaydet butonuna basın. Daha sonra kaydettiğiniz videolar arasında bulabilirsiniz. Beni Instagram'dan takip etmek isterseniz Ören Hanım Emine adında Instagram hesabım var arkadaşlar. Oradan da takip ederseniz sevinirim. Bana istediğiniz modelleri yollayabilirsiniz. İnşallah bakarım, yapabileceğim varsa yaparım. Elimden geleni yaparım yani. Facebook sayfamda Ören Hanım profil resmim buradakiyle aynı. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.